Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Bilgin. Bugün 2025 yılının 2 Mayıs günü Amerika gündemindeki önemli gelişmelere birlikte göz atıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu sıralar ticaret politikaları yine gündemin sıcak maddesi. New York Times gazetesinden gelen habere göre Çin'den gelen ucuz ürünlere karşı yeni bir vergi düzenlemesi yürürlüğe kondu. Bu sonuç Amerika pazarı için düşük fiyatlı Çin ürünlerinin erişimini zorlaştırmayı hedefliyor. Çevrimiçi alışveriş yapan tüketiciler için daha yüksek maliyetler bekleniyor. Bu adımla yerel üreticilerin desteklenmesi amaçlanıyor. Guardian gazetesinde ise Başkan Donald Trump'ın PBS ve NPR gibi medya kuruluşlarına yönelik federal fonları kaldırdığı belirtildi. Trump bu kurumların taraflı haber yaptığını iddia etti. Bu karar medya dünyasında büyük tartışmalara yol açarken gazetecilik özgürlüğü ve etik üzerine yeniden değerlendirmeler yapılmakta. Trump yönetimi göçmen politikaları konusunda da sıkça gündemde. BBC'nin haberine göre bir federal yargıç, Venezuela'dan gelen göçmenlerin sınır dışı edilmesinde kullanılan eski bir yasayı Trump hükümetinin uygulamasını engelledi. Bu karar, Venezuela'dan gelen göçmenlere bir nebze rahatlama sağlarken, göçmenlik politikalarını düzenleyen hükümetin tavrı yargı tarafından sınırlandırılmış oldu. Guardian gazetesindeki bir başka haberde, Amerika'da Mayıs günü dolayısıyla işçi hakları ve göçmen haklarına dikkat çeken protesto gösterileri düzenlendi. Ülke genelinde 1000 kadar şehirde organize edilen bu gösterilerde, Trump yönetiminin politikalarına ve milyarderlerin kar hırsına karşı tepki dile getirildi. İşçi ve göçmen haklarının savunulduğu bu etkinlikler, son dönemdeki yoğun protestoların devamı niteliğinde. Bir başka ilginç gelişme, eski Florida Senatörü Marco Rubio'nun Trump tarafından Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'na ek olarak Ulusal Güvenlik Danışmanlığı görevine atanması oldu. Guardian gazetesi, Rubio'nun bu görevi Henry Kissinger'dan bu yana en etkili diplomatik pozisyon olarak tanımladı. Rubio'nun bu güçler birleşimi, Trump kabinesi içinde dengeleri değiştirebilir. Son olarak teknoloji dünyasına göz atalım. Apple, Çin'den yapılan üretimler üzerindeki yeni tarifelerden etkilenmesine rağmen ikinci çeyrek finansal raporlarında Wall Street beklentilerini aşmayı başardı. BBC'nin aktardığına göre şirket Çin'deki üretimlerini Amerika'ya taşımayı hızlandırmaya başladı. Ancak Çin'den gelen ürünlere yönelik tarifelerin teknoloji devini bu yıl yaklaşık 900 milyon dolar ek maliyetle karşı karşıya bırakacağı öngörülüyor. Fason Radyo'da Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Ben Bilgin. Hoşça kalın.
Fason Radyo.